Evet arkadaşlar, bir bilinmeyenli denklem. Bu soruyu şöyle çözüyor arkadaşlar. Birin altında gizli bir bir var. X'in altında gizli bir bir var. Şimdi bunları paydalarını eşitmem lazım. Eşitleyeceğiz. Nasıl eşitleyeceğiz? Şimdi 6 ile eşitlememiz lazım. Bunu 2 ile, bunu 6 ile, bunu 6 ile, bunu 1 ile eşitliyoruz. 2 kere x, 2x yapıyor arkadaşlar. Eksi 2 kere 1, 2. Eksi 6 kere 1, 6 eşittir. 6 kere x, 6x artı 1 kere 1, 1 eksi 1 kere 3, 3x. Evet. Şimdi x'leri bir araya, diğer sayıları bir araya getirmemiz lazım. Evet. Eşitin bu tarafında 2x var. 2x bu tarafta. Eşitin bu tarafa geldiği zaman a eksi 6x olur. Artı iken eksi oluyor. Burada eksi ise artı 3x olur arkadaşlar. Evet, 3x oluyor. 3x eşittir. Şimdi burada 1 var, artı 1 var. Artı eksi 2 eşitin bu tarafa geçtiği zaman ne olur? Artı 2 oluyor. Evet. Eksi 6 eşit diğer tarafa geçtiği zaman artı 6 oluyor. Evet. 2x 3x daha 5x yapar. 6x çıkardığı zaman eksi 1x kalır. Eşittir. 1, 2, 3, 9 olur toplam. X ile böldüğümüz zaman eksi x ile böldüğümüz zaman x eşittir eksi 9 sonucumuz olur. Bir bilinmeyen denklemesi yerine bu x yerine eksi 9 gelmesi lazım. Evet arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Anlamayanınız var mı? Evet. Sorumuzu bu şekilde çözüyoruz.